Arka kapıyı aç. Hadi kolay gelsin.
Böyle yapar mısın?
Gel aşağı in, aşağı in, aşağı in. Bu hijyen şey
Dur. Gel. Abileri çekeyim.
Tamam.
Tamam tamam. Abi görüşürüz. Kolay gelsin. Teşekkür ederim. Abi bildiğiniz gibi Türkiye'de ve dünya genelinde koronavirüsü var. Tedbirler alınıyor. Çay ocakları, kafeler, düğün salonları kapatılıyor. Siz de burada manavcılık yapıyorsunuz. İşiniz de zor. Virüsten nasıl korunuyorsunuz?
Virüsü eldiven olarak kullanıyoruz işte. Sağlık olarak kendimizi kullanıyoruz. Mallarımızı temiz yıkamaya çalışıyoruz. Çay ocaklarının kapanması, büyük AVM'lerin kapanması. Bunlar çok güzel bir şey. Halk iç içe girmediği için biz belediyemize ve Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza hepsine teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir uygulama. Yalnız kurban olduğum Allah'tan gelene hamdolsun. Çok şükür yani. Bizim korunmamız gereken temizlik yönünde elimizden geldiği kadar hijyenik olmaya çalışıyoruz. Müşterilerimize temiz davranmaya, saygılı davranmaya, saygı duymaya çalışıyoruz. Diyeceğimiz bu.
Peki bu fırsatçılarla ilgili ne söylemek istiyorsunuz? Her şeyde zam yapıyorlar.
Fırsatçılara Allah ıslah eder. Kurban olduğum Allah kimsemi o duruma düşürmüyor. Ha, Allah'ın keremine şükür. Biz şu ellerimiz halinle helalinden kazanıyoruz. Allah razı ola. Belediyemizde, hükümetimizde, hepsimiz, herkesde Allah razı ola memnunuz. Yalnız fırsatçılara da Allah fırsat vermeye, kurban olduğum Allah da onları ıslah eder.
Ağzına sağlık.
İnsanlarımız var, ekmeğe muhtaç olan insanlarımız var. Yani kalkıp da bugün israf. Yani şunu arıyoruz biz israf ve yazık günah. Şunu alacağına kurban oldum Allah. Yani Allah bize eyle vermiş ki abi biz kıymetini bilmiyoruz. Bizde şükür yok. Şükür olmadığı için de deprem olur, virüs gelir. Kurban olduğum Allah bize her imkanı vermiş. Ama bizde saygı kalmamış ve ortada namus kalmamış.
Yani insanlık bitmiş abi. Yazık günah yani, namus yok, saygı kalmamış. Kafelere bakıyorsun, internetlere bakıyorsun abi. Ya yazık günah ya. Biz öyle bir döneme geldik ki abi. Vallahi billahi ekmek bulamaz döneme geldik yani. Biz o günlere yaşadık yani. Ama şimdi kurban olduğum Allah bize vermiş, biz kıymetini bilmiyoruz.
İnşallah her şey daha iyi olur.
Teşekkür ediyorum abi. Allah sizden razı ola.
Sağ olun. Çay ocakları, kafeler, oyun parkları, eğlence merkezi hepsi kapalı. Şu anda meyve yerindeyiz. Buranın kapanması söz konusu değil ama bunu ne söylemek istersiniz? Bir düşünce alalım.
Zaten buranın kapanması demek bir fabrikanın kapanması gibi bir şey ama daha üst bir seviye. Hani bir gün şu meyvelerden, sebzelerden herhangi birini toplamadığın zaman ikinci gün çöpe atmak zorunda kalıyoruz. O yüzden hani bu tip iş yerlerinin kapanması söz konusu değil. Ama biz de kendimizce önlemler alıyoruz. Personelimize tamamen eldiven, şeffaf eldivenlerden taktırıyoruz. Kesinlikle hem kendimiz dezenfektan kullanıyoruz, hem müşterilerimize kolonya ikramı yapıyoruz. Ürün alışverişini yapıldıktan sonra ekseri parayla daha çok bulaştığı için hastalık böyle bir yönteme başvuruyoruz.
Daha dikkatli olmaya çalışıyorsunuz.
Tabii tabii daha dikkat. Hani normalde biz de fazla umursamıyorduk bu olayı. Ama İtalya'daki gibi vakaların zamanla çoğalması ve ölümle sonuçlanması ister istemez insanları tedirgin ediyor.
Sağ olun.
Ama hepimiz inanmış insanlarız sonuçta, hepimizin gideceği yer belli ama işte tedbir bizden, takdir Allah'tan. O yüzden gerekli önlemlerimizi biz de alıyoruz.
Peki, teşekkür ederim. Ağzına yüreğine sağlık. Başka
Yaptığımız amme hizmeti ama devletimiz halkımızın sağlığı için buraların kapanmasını öngörüyorsa bütün esnafımız kayıtsız şartsız bu duruma onaylayacaktır. Kesinlikle herhangi bir tepki, herhangi bir karşı çıkma gibi bir durum söz konusu değildir. Yani sadece Malatya değil, Türkiye geneli bütün esnaflarımız devletimizin yanındadır. Biz esnaf olarak da tamamen devletimizin yanındayız. Aldığı kararların da arkasındayız.
Bizim toplumda genelde tokalaşma, öpüşme birazcık daha yaygın.
İşte örf adetlerimiz, samimiyetimizi gösterme belgesi. Şimdi Diriliş Ertuğrul'daki gibi, Cumhurbaşkanımızın da yaptığı gibi Osmanlı selamı veriyoruz.
Osmanlı selam.
Hadi.
Peki, teşekkür.
Amca. Amca böyle gel gelsin.
Görüntü alıyor.
Görüntü alsınlar. Bugün üçüncü yapalım. Böyle olmuş, üçüncü yapalım.